Getiriliyor. Ama önce ışıklı tabelalar eğilip bükülerek harflere dönüştürülmüş veya çeşitli şekiller verilmiş içinde durağan gaz bulunan cam tüplerdir. Elektrik akımı tüpün içindeki elektronlara ulaştığında elektronların saçılmalarına neden olur ve gaz da bu elektronların atomlarını parlatır. Bu basit operasyon mükemmel sonuçlar ortaya çıkarır. Şeffaf bir cam tüpün içinde neon gazı kırmızı ışık üretirken argon gazı mavi ışık verir. Tüm o canlı tasarımları üretmek için bu iki temel renk ve 80'den fazla eklenebilen renkle floresan tozlarıyla renklendirilmiş cam tüplerden faydalanırlar. Örnek olarak sarı tüpün içinde parlayan mavi argon gazıyla yeşil ışık elde edilir. Tüpe şekil vermek için cam üfleme tekniğini kullanırlar. Takip eden süreçte tüpü kıvırmak zorunda oldukları yerleri işaretleyecekleri desen ateşe dayanıklı tabaka üzerine çizilir. Sonra işaretledikleri her noktayı şerit ocağı denilen aletle 650 santigrat dereceye ulaşan propan aleviyle ısıtırlar. Yarım dakika içinde cam bükülebilecek kadar yumuşar. Tüpü dikkatlice bükerler, sonra tüpü orijinal çapına geri döndürmek için hava vererek şekillendirirler. Her bükümü desene göre kontrol ederler. Arada sırada tahta bir blokla tüp boyunca bastırarak genişliği eşitlerler. Argon gazı çelik mavisi ışık yayar. Ama bu maviye boyanmış tüp bu ışığı koyu mavi ışığa çevirecek. Şekillendirme bittikten sonra fazlalıklar kesilir ve uçlara renklendirilmiş toz sürülür. Şimdi elektrotları kontrol eden bu cam koruyucularını ekleyebilirler. Alev makinesi ve esnek lateks üfleme tüpü kullanarak tüpün her iki tarafına birer adet elektrodu kaynaştırırlar. Bir elektrodun etrafını mühürlerler ancak diğerini açık bırakırlar. Sonra çapraz ateş ocağı denilen aleti kullanarak yardımcı bir tüp yaparlar. Bu ince baloncuklu yardımcı tüp açık elektrodun içine bir geçit rolü üstlenecek. Bu ince yardımcı tüpü açık elektroda kaynaştırırlar. Sonra dikkatlice bu yardımcı tüpün açık tarafından içine bir damla civa enjekte edilir. Argon gazı yaydığı ışığın daha parlak olabilmesi için civaya ihtiyaç duyar. Neon gazı için böyle bir işleme gerek yoktur. Alev makinesi olarak bilinen alet kullanılarak yardımcı tüpün açık olan kısmı pompalama sistemini yöneten uzun cam tüpe kaynaştırılır. Elektrotlar sisteme bağlanır ve sonra güç verilir. Pompa havayı dışarı alır ve sonra içeri gaz verilir. Elektrik akımı gazın içindeki atomları parlatır.
Küçük yardımcı tüpün içindeki civanın içeri çöktüğünden emin olmak şartıyla gazı tüpün içinde tutmak ve açık olan elektrodu kapatmak için yardımcı küçük tüpü çapraz ateş ocağıyla ayırırlar. Sonra tabelanın arka kısmını siyah boyaya batırırlar. Bu harflerin göze batmasını sağlayacak. Kaplamayı eşit hale getirmek ve fazlalıkları yok etmek için fırça kullanırlar. Sonraki adımda tabelayı yüksek voltajda yarım saat aydınlatacaklar. Bu boyayı kurutacak ama daha da önemlisi likit civayı buharlaştırarak tabelanın içine yayacak. Daha fazla göze batması için şeffaf tutturucular kullanarak tabelayı siyah plexiglass bir zemin üzerine yapıştıracaklar. Sonunda dışarıdaki elektrot tellerini bir dönüştürücüye bağlayacaklar. Bu dönüştürücü standart elektrik akımını ışıklı tabelaların ihtiyaç duyduğu 3000 volttan 15.000 volta kadar değişiklik gösterebilen akıma dönüştürecek.